Aç bakayım aç.
Buradan mı geliyor acaba? Aa!
Aa bu ne?
Aa!
Kocaman makas Duhan.
Makasa bakın. Makas.
Ne yaptın Duhan? Ha?
Oyun oynuyorum.
Ne yaptın o Minecraft'larla? Ne yapıyorsun?
Oyun oynuyorum.
Baban ne yapıyor orada? Balıklara bakıyor.
Aa merhaba.
Balıklara bakıyor da.
Balıklara bakıyorum. Bakın balıklara. Gel göstereyim.
Balık sevdalısı oldun iyice ha sen de. Bakayım. Oo harika. Baksana. Şu, şu, şu balıkları yeni almıştık değil mi? Şu muydu zebra?
Hmm.
En üstteki.
Evet.
Çizgili olan pembe değil mi? Çok güzel.
Burada bir şey buldum.
Bak bak.
Bu ses ne? Bir yerde.
Aa, o ses ne?
Dur, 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 dur gel.
Makas sesi mi bu? Ne oldu?
Otuz balığı gibi bir şey buldum burada.
Lotus balığı mı? Duhan makas sesini duydun mu?
Bak, bak, bak şurada otuz balığı var.
Aa evet en dipte.
En dipte otuz balığı. Kara kara.
Yine geliyor o ses. Nereden geliyor ya? Komşudan falan mı geliyor acaba?
Bilmiyorum bir bak. Bir bakalım ya.
Duhan.
Dur, dur yeni oyuncağıma bakar mısın? Yeni oyuncak.
Dışarıdan mı geliyor acaba?
<laughs> Ya Duhan. Bilmiyorum ki baksana bir bakayım. Şuradan bakayım. Yo. Buradan gelmiyor. Mutfağa bakalım bir. Mutfaktan geliyor sanki. Allah Allah. Makas sesi ne bu ne bu makas sesi ya?
Makas sesi geliyor.
Allah Allah. Dur şu storu aç bakayım şöyle bir arala. Aç bakayım aç.
Buradan mı geliyor acaba? Aa!
Aa bu ne?
Aa!
Kocaman makas Duhan.
Makasa bakın. Makas.
Aa o ne ya? Camın önünde içeri girmeye çalışan kocaman makas var.
Ne yapacağız biz bunu?
Çok garip değil mi?
Duhan ne yapacağız?
Aa. Gerçekten ne oluyor ya böyle? Kocaman makas var.
Bu makas, bu makas nereden çıktı?
Camdan içeri girmeye çalışıyor.
Bu makas nereden çıktı?
Ay baksana her yerden makas sesi geliyor. Nerede acaba? Arkada da falan mı?
Evet, bir şey yapmamız lazım.
Bakayım bir. Bakayım bir. Bakayım bir. Bu- Burada mı? Aa buralar dağıtmış. Aa makas burada. Makas burada her yeri dağıtmış.
Aa makas.
Baksana. Ya bir tane kağıt bulun, kağıt bulun.
Evet.
Kesecek bir şey arıyor.
Duhan kağıt getir, Duhan kağıt getir hadi oğlum.
Kesecek bir şey arıyor bu.
Kesecek bir şey yok, kağıt getir.
Hadi
O çok
Buldum.
geliyor.
küçük, o çok küçük.
Küçük.
Bir tane bir tane büyük bir kağıt bulalım. Biz var ya o kağıdı, o kağıdı.
Aha şurada var. Al.
Ha kesecek bir kağıt arıyor. O kağıtla birlikte çağıralım da o kağıtla balkona atalım oradan doğru çıksın gitsin evimizden. Gel makas gel. Gel geliyor Duhan. Getir getir.
Getir getir.
Getir getir. Hayır hayır. Hayır oraya değil elimizi atma. Balkona atacağız. Balkona balkona. Gel makas gel. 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 At oğlum at. Heh, dur çıksın.
Evet.
Gel gel makas makas makas.
Çık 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 çık. Makas burada bak.